Evet arkadaşlar, hoş geldiniz videomuza.
Merhaba arkadaşlar. Her zamanki gibi Melih'le ben.
Kanka ama bu şey de ya, YouTube'a video atmak da çok uzun süre sürüyor ya. Ne yapacağız Allah bilir ya. Baya baya uzun.
Benim bilgisayarı iyi olsa ben şey yaparım da. Abi iki bin yediden kalma bilgisayar.
Ah ah. Geçen sene benimki de öyleydi. Şimdi de taktım üç gigabayt RAM'i. Taktım pompayı.
Dur adam şurada. Ha.
Ya Snip'le oynuyoruz ya.
Aynen tutur. Aynen orada orada.
Ben Snip'le oynuyorum aga. Ben Snip'le oynadım.
Ya ez atarım ben.
Ben envantere geldi de kullanmamıştır. Hani silahlar geldi. Arkadaşlar hiç, hiç merak etmem.
Açayım ya.
Klan V S'si de atacağız. Bir Oğuz arkadaşımız açık olursa tabii. Tamam neyse tamam. Devam edelim.
Oğuz bu arada Oğuz, ben Melih. Aynı okuldayız. Aynı sınıftayız.
Aynen öyle arkadaşlar.
Adam tünel.
Adamın bir tanesini aldım. Bir tanesini daha çaktım tamam. Abi müt ah be. Orada bir şey oldu, adamı göremedim. Tünelde kanka hemen dön. Adamın dibisin helal. üç bir ben yaptım, üç sıfır sen yaptın.
Çok iyi gidiyor oğlum. Muhteşem ikili.
Aynen. Hani biz ikili olsak onların yani hepsi olsa gene. Kanka S Z beş yüz elli M C var. O güzel mi?
A T daha iyi de M C de iyi yani.
Yani ben şey kullanıyorum. H K M C. H K dört yüz on yedi M C.
Güzel güzel. E, zaten H K çok iyi bir silah. En sevdiğim silah H K benim.
E benimki de öyle. Aman!
Ultiden sonra.
Tabii en önemlisi benimki Ultimate yani. Aa.
Yani
Bak bak adamlar kulede kulede. Bak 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 şimdi bak bak. Uuu. İkisini de kulede gömdüm Hasan. Dörde Hasan dörde sıfır sen beşe bir ben. Valideyiz.
ben
Arkadaşlar valide Suyan benim. Ali Prolite Hasan arkadaşımız.
yani turuncu Medusa işaretli olan benim.
Ya.
Yönetici olan da şey e, Melih.
Evet evet arkadaşlar. U ananı uf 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 uf. Adı dedim oha. Kanka videoyu bir görsen var ya nasıl oldu biliyor musun? Uf uf uf. Abi. Gel gel hemen tünelde elli dokuz can alırız. Abi var ya adamın üstüne çıktım. Alta doğru taradım, tam kafa yedi.
<laughs>
Süper de. Hep tünelden geçeceğim oğlum. Çakacağım E K'yı, çakacağım E K'yı.
Melih bir kere hatırlıyor musun? Snip V C almıştık. on sekiz kilim vardı. Sıfıra, sıfıra gidiyordum. O videoyu almış mıydın? Aa adam hile.
Adam hileyi çekmiş değil mi? Bak bak arkadaş gördüğünüz gibi yediremiyoruz bu bebeleri.
Bir de aynen S S D'yiz yazıyoruz. H H yazıyorlar. S S D'yiz yazıyoruz. H H yazar şimdi. Biraz daha aç diyor. Bak görüyor musun?
Abi görme. Ezme bebesi ya. Bebek işte yani yemiyor. Yani ne desek. Be bebelere biberon.
Niye yemez acaba? Yani
Bak.
bak Y de Y de Y tuşuna bas.
Yes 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 de yes de. Ha.
Adam çıkacak. Heh, hile yaptı.
Ha hele şükür ya. Nasıl atılıyordu o ya?
Kanka aşağıda çıkıyor. Y tuşuna bakarsan odadan atılma etkisi veriyor. Odadan atıyor onu oyun.
Hayır hayır onu bir daha yani ne desem bir daha atmak açarsa atarsak mı falan.
Daha gelemez oğlum. Yani şimdi
Ne desem başka hileliler gelse mesela. Hani adam bahse bahsedin mi?
burası bazılar.
Welcome to cehennem.
Ta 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 ta. Nerede olabilir?
Bugün ne var kanalda sen? Talı aşk elden var.
<laughs>
Ben ne yapayım daha? İzliyoruz daha ne yapacağız?
Ay, inatına. Aşk yeniden güzel lan.
Aynen ya ben izliyorum.
Bak.
Bahane Rayon. Ya.
Adı Mutluluk vardı biliyor musun?
Ha biliyorum onu, izlemiştim.
Abi onu çok seviyordum ya.
Bir, bir iki kere izlemiştim onu herhalde.
Abi onu çok
Adam yanımda bakmadım. Restlesene. Sen restle. Tamam eyvallah.
Koş koş koş.
Çık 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 çık. Abi adam geldi zannettim ha.
Ha adam yukarıdaymış lan.
Aldı Hasan seni. Hayırdır buna. Adamın elinden son ben onun ultimate görmüştüm. Yanlış görmüş müdür? Bilmem ama.
Ulan şu ultimate alanlara da var ya. Aslında ulti en çok neyden çıkıyor biliyor musun kanka? Kurt sandığı mı ne öyle bir şey var kanka. Ondan, ondan çıkıyor. Sınırsız çıkıyor.
Mesela bazıları da çöpçü oluyor. Mesela şeyci öldü diyelim, ultimate'ci. Hemen giderler alırlar. Yani ne desem öyle genelde. Beni bildim. Abi bu adam ben ha niye alamıyorum ya? Hasan beni öldürdüğüm yerin orada ama sanıyorum.
Adam zıplamasa var ya onu da alıyordum.
dokuza dört Hasan hayırdır sana. Beni geçmişsin.
A T K at ya abi, T K at.
Al al al. Elvericiyi çekeyim. E, bunlar bazı silahlar çok sekiyor.
Ya H K sekiyor da H K'nın sekmemesi için şöyle oynayacağım bak Melih.
Ah.
Böyle oynayacaksın.
Biliyorum. Ben, ben bildim de genelde zaten öyle. Uf. Restleyebilirsen gel diyecektim. Sen de ölmüşsün.
Abi. Adamın elindeki ulti tarzı bir şey ya.
Beyler videonun altında yorum olarak hatamızı da yazabilirsiniz.
Yani şey.
Ne hatası işte siz de şöyle yapın. Bizde makro yok beyler, onu söyleyelim.
Aynen. Bende vardı, kırıldı.
Nasıl becerdin?
<laughs> İşte kardeş.
Tabi sana ne dayandı ki? Geçenlerde çocuğa kalem verdim. Yarın ölüsü çıktı. Yani o derecede. Adamda ulti var. Adamda ulti var. Hasan beni restlesene. Restlemeden kardeşine geçiyorsun.
Adamı görünce vuracağım.
Ben ultimate'liği vurdum.
Kim?
Hani şey var ya orada.
Her şey. Ee, bir tane kar var.
Lazi, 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 Loders.
Değil, Laz değil.
En başta var ya sekizde altı.
Nerede bu? O Melih'te gelişme var.
Abi bomba yağmuruna boğdu. Gel gel. Yani
Melih şimdi adam bir karvan atacak kardeşim.
Kar.
Adam hile, adam hile hiç gitme.
Abi abi abi. Abi ne yapıyorsunuz siz lan? Ya abi. Abi ne yapıyorsunuz? Kaçamam zaten, adamlar kurmuş.
Şu Mas yeni mi geldi ya?
T C diye birisi yine geldi. T C Süper Kurt. Bak.
Abi Mas ne yaptı öyle ya? Öbür adam var ya bizim.
Evet.
Ona ateş etti, bana da şey yaptı. Ha karbon diyor. Ha tamam. Tamam kardeşim. Çünkü öbür adamla yanım bak. Bak böyle. Öbür adamla bak sen öbür adamsın, ben daha buradan çıkıyorum yani. Öyle vurdu.
Adam karbon atmış. Adam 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 dadam dada.
Benim de karbon attığım videolarım var arkadaşlar. İsterseniz Melih'e vereyim. Onları da renderlayıp şey yapabilirim.
Vallahi o, o videolar hala yaşıyor mu onu bilmiyorum tabi. Ya adam arkamda ultimate'li ya, farede. Fare çekiyor adama bak. Oradaki adam ölmüş.
Ananı satayım, satayım. <gasps> Abi.